Haset 15 Kötü huyların on beşincisi hasettir. Haset, kıskanmak, çekememektir. Allahü Teala'nın ihsan ettiği nimetin ondan çıkmasını istemektir. Faydeli olmayan, zararlı olan bir şeyin ondan ayrılmasını istemek haset olmaz. Gayret olur. İlmini mal mevki ele geçirmek, günah işlemek için kullanan Din adamından ilmin gitmesini istemek gayret olur. Malını haramda, zulmde, İslamiyeti yıkmakta, bid'atları ve günahları yaymakta kullananın malının yok olmasını istemekte haset olmaz, din gayreti olur. Bir kimsenin kalbinde haset bulunur. Kendisi buna üzülür. Bunu istemezse bu günah olmaz. Kalpte bulunan hatıra, düşünce günah sayılmaz. Hatıranın kalbe gelmesi, insanın elinde değildir. Kalbinde haset bulunmasından üzülmezse veya arzusuyla haset ederse, günah olur, haram olur. Bu hasedini sözleriyle, hareketleriyle belli ederse, günahı daha çok olur. Hadisi i şerifte, insan üç şeyden kurtulamaz. Suizan, tayere, haset. Suizan edince buna uygun harekette bulunmayınız. Uğursuz zannettiğiniz şeyi Allah'a tevekkül ederek yapınız. Haset ettiğiniz kimseyi hiç incitmeyiniz. Buyuruldu. Tayere uğursuzluğa inanmaktır. Suizan bir kimseyi kötü zannetmektir. Bu hadîs-i şeriften anlaşılıyor ki kalpte haset hasıl olması haram değildir. Bundan razı olmak devamını istemek haram olur. Hadikada diyor ki, kalbe gelen düşünce beş derecedir. Birincisi, kalpte durmaz, def edilir. Buna hacis denir. İkincisi, kalpte bir zaman kalır. Buna hatır denir. Üçüncüsü, yapmakla yapmamak arasında tereddüt olunur. Buna hadisün nefs denir. Dördüncü derece, yapması tercih edilir. Buna hem denir. Beşinci derecede bu tercih kuvvetlenip karar verir. Buna azm ve cezm denir. İlk üç dereceyi melekler yazmaz. Hem hasene ise yazılır. Seyyiye ise terk edilirse sevap yazılır. Azm olursa bir günah yazılır. İşlemezse bu da affolur. Hadis-i şerifte, kalbe gelen kötü şey söylenmedikçe ve buna uygun hareket edilmedikçe affolur buyuruldu. İnsanın kalbine küfr veya bid'at itikadı olan bir düşünce gelince, bundan üzülür ve hemen reddederse, bu kısa düşünce küfür olmaz. Fakat senelerce sonra kâfir olmaya karar verirse, hatta bunu bir şarta bağlarsa dahi, karar verdiği anda kafir olur. Senelerce sonra bir kâfirle evlenmeye niyet eden kadın da böyledir. Haramı işlemenin günahı işlemeye karar vermekten daha büyüktür. Haram Allahü Teala'nın yasak ettiği şey demektir. Günah ism demektir. Yani haram işleyene karşılık verilecek ceza demektir. Günah işlemek demek ceza ve azap yapılmasına sebep olacak bir şey yapmak yani haram işlemek demektir. Sevap, iyilik ve ibadet yapana ahirette verilecek iyi karşılık, mükafat demektir. Allahü Teala dünyada iyilik ve ibadet yapanlara ahirette sevap vereceğini vaat etmiştir. İyilik ve ibadet yapana ahirette sevap verilmesi vacip ve lazım değildir. Allahü Teala lütf ederek, merhamet ederek bunlara ahirette sevap vereceğini vaad etmiştir. Allahü Teala vadinden dönmez, muhakkak yapar. Hadis-i şerifte insan haram işlemeyi kalbinden geçirir. Allah'tan korkarak yapmazsa hiç günah yazılmaz. Haramı işleyince bir günah yazılır. Buyuruldu. Kafir Allah'a düşman olmaya ve bidat sahibi olmaya niyet etmek haramdır o anda öyle olur. Çünkü bu iki niyetin kendileri kötüdür. Kendileri haramdır. Haram işlemek düşüncesi ise, harama sebep olduğu için kötüdür. Düşüncenin kendisi kötü değildir. Bunu işlemek, yapmak kötüdür. Kötülüğü işlemeyince, haramlığın ve günahın kalkması, Allahü Teala'nın merhametindendir. Ve Muhammed aleyhisselam hürmetine, bu rahmeti ilahiye onun ümmetine mahsustur. İnsan, bir kimsede bulunan nimetin, ondan gitmesini istemeyip, kendisinde de bulunmasını isterse, haset olmaz. Buna, gıpta, imrenmek denir. Gıpta, güzel bir huydur. İslamiyetin ahkamına, yani farzları yapmaya ve haramlardan sakınmaya riayet eden, gözeten, salih kimseye gıpta edilmesi vaciptir dünya nimetleri için gıpta etmek tenzihen mekruh olur. Hadisi i şerifte Allahü Teala mümin kuluna gayret eder. Mümin de mümine gayret eder buyuruldu. Allahü Teala gayretinden dolayı fuhşu haram etmiştir. Allahü Teala ey Adem oğulları sizi kendim için yarattım. Her şeyi de sizin için yarattım. Senin için yarattıklarım seni, kendim için yaratılmış olduğundan men ve gafil ve meşgul etmesin buyurmuştur. Başka bir hadisi kutsi de seni kendim için yarattım. Başka şeylerle oyalanma. Rızkına kefilim. Kendini üzme buyurmuştur. Yusuf Aleyhisselam'ın sultanın yanında benim ismimi söyle demesi gayreti ilahiyeye dokunarak senelerce zindanda kalmasına sebep oldu. İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail'in dünyaya gelmesine sevinmesi, gayreti ilahiyeye dokunarak bunu kurban etmesi emrolundu. Allahü Teala'nın çok sevdiklerine bazı evliyaya böyle gayret etmesi çok vaki olmuştur. Gayret bir kimsede olan hakkına onun başkasını ortak etmesini istememektir. Allahü Teala'nın gayret etmesi kulunun kötü, çirkin şey yapmasına razı olmamasıdır. Kulun vazifesi, dilediğini yapmak değildir. Ona kulluk etmektir. Onun emirlerine ve yasaklarına uymaktır. Her dilediğini yapmak, Allahü Teala'ya mahsustur. Yalnız O'nun hakkıdır. Kulun kendi dilediğini yapması, günah işlemesi, Allahü Teala'nın hakkına ortak olmak olur. Mü'minin günah işlemekte, kendisine gayret etmesi lazımdır. Bu da günah işlerken heyecanlanması, kalbinin çarpması, sıkılmasıyla olur. Müminin kalbi Allahü Teala'nın evidir ve güzel huyların yeridir. Kalbinde kötü, çirkin düşüncelere yer vermek, çirkinleri güzellere ortak etmek olur. Kalbin buna razı olmaması, çırpınarak mani olması gayret olur. Ensarın reisi olan Sa'd bin Ubade radıyallahu teala an ya Resulallah sallallahu teala aleyhi ve sellem zevcemi yabancı erkekle bir yatakta görsem dört şahit görmeden öldüremez miyim dedikde, evet öldüremezsin buyurdu. Sa'd buna cevaben dört şahit lazım ise de buna tahammül edemem hemen öldürürüm deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, reisinizin sözünü işitiniz. O çok gayurdur. Ben ondan daha çok gayurum. Allahü Teala benden daha çok gayretlidir. Buyurdu. Yani böyle gayret olmaz. Ben ondan daha gayretli olduğum halde İslamiyetin dışına çıkmam. Allahü Teala en çok gayretli olduğu halde bu fuhşun cezasını hemen vermez demek istedi. Saad'ın haklı olan cezayı vermekte acele etmesinin doğru olmadığına işaret buyurdu. Haram işlerken gören her Müslümanın tazir cezası yapması lazımdır. Görenlerin işlendikten sonra yapmaları caiz değildir. Bu zaman ancak hükümetin ve hakimin tazir etmesi lazım olur. Zina yaparken görüp öldürenin mahkemede dört şahit göstermesi lazımdır yalnız yemin etmesi kabul olunmaz. Dört şahit getiremezse, katil, hakim tarafından mahkum edilir. Kadının, ortağına gayret göstermesi caiz değildir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir gece Hazreti Ayşe'nin odasından çıktı. Hazreti Ayşe radıyallahu teala anha zevcelerinden birinin yanına gittiğini zannederek gayret eyledi. Resulullah Sallallahu aleyhi ve sellem gelince üzüldüğünü anlayıp gayret mi eyledin buyurdu. Benim gibi bir zavallı senin gibi varlıkların en şereflisi, mahlukların en merhametlisi bir zat için gayret etmez mi dedi. Buna cevap olarak şeytanının vesvesesine uymuşsun buyurdu. Benim yanımda şeytan mı var? Ya Resulallah deyince evet var buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, senin yanında da var mı deyince evet, benim yanımda da var. Fakat Allahü Teala beni onun vesveselerinden muhafaza etmektedir buyurdu. Yani benim şeytanım Müslüman olmuştur. Bana hayırlı şeyleri hatırlatır. Bir hadisi şerifte Allahü Teala kimseye ihsan etmediği iki nimetini bana ihsan eyledi şeytanım kâfir idi. Onu Müslüman yaptı. İslamiyeti yaymakta bütün zevcelerimi bana yardımcı eyledi. Buyuruldu. Adem aleyhisselamın şeytanı kâfir idi. Zevcesi Hazreti Havva cennette şeytanın yemin etmesine aldanarak Adem aleyhisselamın hata etmesine sebep oldu. İnsanların Allahü Teala'ya gayret etmeleri, haram işlenmesini istememekle olur. Hasedin zıddı nasihat etmektir. Allahü Teala'nın bir kimseye verdiği nimetin onda kalarak dinine ve dünyasına faydalı olmasını istemek demektir. Nasihat etmek bütün Müslümanlara vaciptir. Hadîs-i şerifte hayra sebep olana bunu yapanın ecri kadar sevap verilir ve kendi için istediğini din kardeşi için de istemeyen kimse iman etmiş olmaz ve dinin temeli nasihattir buyuruldu. Nasihat vermek demek Allahü Teala'nın var olduğunu, bir olduğunu, bütün kemal ve cemal sıfatlarının onda bulunduğunu, ona layık olmayan sıfatların, ayıpların, kusurların onda bulunmadığını, halis niyetle ona ibadet etmek lazım olduğunu gücü yettiği kadar onun rızasını almaya çalışılmasını ona isyan edilmemesini onun dostlarına muhabbet düşmanlarına muhalefet edilmesini ona itaat edenleri sevmeyi ve isyan edenleri sevmemeyi nimetlerini saymayı ve bunlara şükretmeyi bütün mahluklarına şefkat ve merhamet etmeyi onda bulunmayan sıfatları ona söylememeyi bildirmek Allahü Teala için nasihat etmek olur. Şükretmek Allahü Teala'nın gönderdiği nimetleri İslamiyete uygun kullanmak demektir. Kur'an-ı Kerim'de bildirilenlere inanmayı, emredilenleri yapmayı, kendi aklıyla görüşüyle uydurma tercümeler yapmamayı, onu çok ve doğru olarak okumayı, ona abdestsiz el sürmek caiz olmadığını insanlara bildirmek Kur'an-ı Kerim için nasihat etmek olur. Muhammed aleyhisselamın bildirdiklerinin hepsine inanmak lazım olduğunu, ona ve ismine hürmet etmeyi, onun sünnetlerini yapmayı ve yaymayı, onun güzel ahlakıyla huylanmayı, âlini ve ashabını ve ümmetini sevmeyi bildirmek, Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem için nasihat etmek olur. Ona saygı gösteren, onun dinini muhafaza eden, onun dinine uymakta, ibadet yapmakta, kendilerine hürriyet veren hükümetlere yardım etmek, onlara doğruyu bildirmek, Müslümanların hakkını gözetmelerini bildirmek, onlara isyan etmemek, kanunlarına karşı gelmemek, onların İslamiyete ve insanlara hizmet etmeleri için dua etmek, arkalarında namaz kılmak, kâfirlerle cihatlarında mal ile can ile ve dua ile yardımlarına koşmak zekat ve vergileri ödemek silah ile kimseye saldırmamak zulm ve haksızlık yaptıklarında da isyan etmeyip tatlılıkla onları doğru yola adalete getirmek onlara yaltakçılık yapmamak doğru yoldan ayrılmalarına sebep olmamak hükümet adamlarına karşı gelmemek lazım olduğunu herkese bildirmek ve ehli sünnet alimlerinin Rahmetullahü Teala aleyhim ecmaîn, fıkıh kitaplarına, ilmihal kitaplarına ve ahlak kitaplarına uymak lazım olduğunu bildirmek, devlet için nasihat yapmak olur. İnsanlara dünyada ve ahirette faydalı olan şeyleri yapmak ve zararlı olan şeyleri yapmamak lazım olduğunu ve kimseye eziyet etmemeyi, kalp kırmamayı, bilmediklerini öğretmeyi, kusurlarını örtmeyi, farzları emretmeyi haramlardan nehyetmeyi bunların hepsini tatlılıkla acıyarak bildirmeyi küçüklere merhamet büyüklere hürmet edilmesini kendilerine yapılmasını istediklerini başkalarına da yapmalarını kendilerine yapılmasını istemediklerini başkalarına da yapmamalarını onlara bedenleriyle mallarıyla yardım edilmesini bildirmek de bütün insanlar için nasihat etmek olur. Hadis-i şerifte Müslümanlara yardım etmeyen, onların iyilikleri ve rahatları için çalışmayan onlardan değildir. Gece ve gündüz Allah için ve Kur'an-ı Kerim için ve Rasulullah için ve devlet reisi için ve bütün Müslümanlar için nasihat etmeyen kimse de bunlardan değildir, buyuruldu. Haset, ibadetlerin sevabını giderir. Hadisi i şerifte, haset etmekten sakınınız biliniz ki ateş odunu yok ettiği gibi haset de hasenatı yok eder buyuruldu. Haset eden onu gıybet eder, çekiştirir. Onun malına, canına saldırır. Kıyamet günü bu zulümlerinin karşılığı olarak hasenatı alınarak ona verilir. Haset edilendeki nimetleri görünce dünyası azab içinde geçer. Uykuları kaçar hayır hasenat işleyenlere on kat sevap verilir. Haset, bunların dokuzunu yok eder, birisi kalır. Küfürden, Allah'a düşman olmaktan başka hiçbir günah, hasenatın sevaplarının hepsini yok etmez. Günah olduğuna inanmayarak veya İslamiyete ehemmiyet vermeyerek haram işlemek ve küfre, irtidada sebep olan işleri yapmak, sevapların hepsini yok eder. Çünkü böyle yapanlar mürtet olurlar. Hadisi i şerifte, geçmiş ümmetlerden iki kötülük sizlere bulaştı. Haset ve kazımak. Bu sözümle, onların başlarını kazıdıklarını anlatmak istemiyorum. Dinlerinin kökünü kazıyıp, yok ettiklerini söylüyorum. Yemin ederim ki, imanı olmayan cennete girmeyecektir. Birbirinizle sevişmedikçe, imana kavuşamazsınız. Sevişmek için çok selamlaşınız buyuruldu. Selamlaşmanın çok mühim olduğunu bu hadis-i şerif açıkça gösteriyor. Selamlaşmayı emrediyor. İki Müslüman karşılaşınca birisinin selamün aleyküm demesi sünnettir. Diğerinin cevap olarak ve aleyküm selam demesi farzdır. Kafirlere mahsus kelimelerle selamlaşmak ve el beden hareketleriyle selamlaşmak caiz değildir. Karşılaşan iki Müslüman birbirinden uzak olarak yürüyorlarsa sesini işitemeyeceğini anladığı zaman söylemekle birlikte sağ eli kaşının kenarına kaldırmanın da caiz olduğu bildirilmiştir. Kafirlere karşı başka kelimelerle selamlaşarak fitne çıkmasına mani olmalıdır. Fitneyi uyandırmak haramdır. Bu harama mani olmak çok sevaptır. Müslümanlar hayırlı olur. Haset edince hayır kalmaz, buyuruldu. Diğer bir hadisi şerifte haset, nemime ve kehanet sahipleri benden değildir, buyuruldu. Nemime fitne çıkarmak için, ara açmak için insanlar arasında söz taşımaktır. Kehanet bilmediğini söyleyerek bundan hüküm mana çıkarmaktır bilinmeyen şeyleri haber veren falcılara kahin denir. Kahine inanmamalıdır. Bu hadisi i şeriften, haset edenin şefaatten mahrum kalacağı anlaşılmaktadır. Yani şefaat istemeye hakkı olmayacaktır. Hadisi i şerifte, altı kimse, altı şeyden hesaba çekilip, mahşer yerinde azap gördükten sonra cehenneme gireceklerdir. Devlet reisleri, zulümden, Araplar kavmiyet gayretinden, köy muhtarları kibirden, tüccar hıyanetten, köylüler cehaletten, alimler hasetten buyuruldu. Ticaret ile meşgul olanın yalan söylemek, faiz, hile ve fasit bey ile başkasının malını aşırmak ne demek olduklarını ve bu haramlardan kurtulmanın çarelerini öğrenmesi lazımdır köylülerin yani her Müslümanın ehli sünnet itikadını ve ilmi halini bilmesi lazımdır. Bu hadisi şerif hasedin din adamlarında daha çok bulunduğunu haber vermektedir. Tefsiri Kebir de diyor ki haset on kısımdır. Bunların dokuzu din adamlarında bulunur. Dünya sıkıntıları on çeşittir. Bunların dokuzu salihlerde bulunur. Zillet on kısımdır. Dokuzu Yahudilerdedir. Tevadu on kısımdır. Dokuzu Nasara'dadır. Şehvet on kısımdır. Dokuzu kadınlarda, biri erkeklerdedir. İlm on kısımdır. Biri Irak'tadır. İman on kısımdır. Dokuzu Yemen'dedir. Akl on kısımdır. Dokuzu erkeklerdedir. Yeryüzünün bereketi on kısımdır. Dokuzu Şam'dadır. Fahreddin Razi Hazretleri bu tefsirinde kendi zamanında olanları bildirmiştir. Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem dünyaya teşrif etmeden evvel Yahudiler harp edecekleri zaman Ya Rabbi göndereceğini vaad ettiğin ve en çok sevdiğini bildirdiğin o şerefli peygamber hürmetine diyerek dua ederlerdi duaları kabul olup Allahü Teala kendilerine yardım ederdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları Müslüman olmaya davet edince kendisinin vaad edilen peygamber olduğunu anladılar. Fakat haset ederek, kıskanarak inkar ettiler. Hasetleri kendilerinin ve gelecek olan nesillerinin ebedi olarak felakete, azaplara sürüklenmelerine sebep oldu. Allahü Teala şeytanın şerrinden korunmamızı emrettiği gibi haset edenin şerrinden de sakınmamızı emretti. Hadisi şerifte nimet sahiplerinden ihtiyaçlarınızı gizli olarak isteyiniz. Çünkü nimet sahiplerine haset edilir buyuruldu. İhtiyaçlarınızın karşılandığı meydana çıkınca haset olunursunuz. Sırrını saklayan kimse isterse açığa çıkarır, isterse çıkarmaz. Sırrını açıklayan kimse, çok defa söylediğine pişman olur, üzülür. İnsan, söylemediği sözüne hakimdir. İsterse söyler, istemezse söylemez. Söylediğininse mahkûmudur. Keşke söylemeseydim der. Mala, eşyaya emin olan kimselerin çoğu, esrara emin olmazlar. Zehebini ve zihabını ve mezhebini gizli tut sözü, meşhurdur. Zehep altın, zihab itikat, mezhep de işlerde tutulan yol demektir. Haset etmek Allahü Teala'nın takdirini değiştirmez. Boşuna üzülmüş, yorulmuş olur. Kazandığı günahlar da cabası olur. Muaviye radıyallahu an oğluna nasihat olarak hasetten çok sakın. Hasedin zararları sende düşmanınınkinden daha önce ve daha çok hasıl olur dedi. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi teala aleyh haset etmeyenin zihni açık olur demiştir. Hiçbir hasetçi muradına kavuşmamıştır. Kimseden hürmet görmemiştir. Haset sinirleri bozar, ömrünün azalmasına sebep olur. Esmai diyor ki bir köylüye rastladım. 120 yaşındaydı. Çok yaşamasının sırrını sordum. Çünkü hiç haset etmedim dedi. Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi teala aleyh diyor ki üç kimsenin duası kabul olmaz. Haram yiyenin, gıybet edenin, haset edenin. Haset olunanın dünyada ve ahirette bundan hiç zararı olmaz. Hatta faidesi olur. Haset edenin ömrü üzüntüyle geçer haset ettiği kimse de nimetlerin azalmadığını, hatta arttığını görerek sinir buhranları geçirir. Hasetten kurtulmak için ona hediye göndermeli, nasihat vermeli, onu met etmelidir. Ona karşı tevadu göstermelidir. Onun nimetinin artmasına dua etmelidir.